Gel. Şu şekil. Yine gelebilirsin.
Bir dahakine yetmez herhalde.
Yetmez. Onu burada bitireceksin. İkinci parçayı alacaksın. Yetmesi için bunu geri getirebilirdik enseden ama öyle de güzel durmuyor.
He, evet. Onu da değil mi? Tekrar.
Şimdi yine al. Yine bundan git. Şu an. Sonra yapacağım. Kumaşımız inşallah yeter.
Yetmezse üzerine farklı bir kumaşla.
Bu kumaşın metresi elli T L miydi? Öyle bir şey.
Çok pahalı kumaş ya.
Hı hı.
Bu yeter mi?
Ne yapalım biliyor musun? Bunu gel burada iğnele. Geri gelelim bir tane.
Oradan geri gelelim. Tamam.
Geri getir bir tane daha çapraz. Bak sen de öyle yap. Geri gel. Enseden yetsin diye.
Yetsin diye.
Hı. Şey, drapelerimiz eşit olsun. Kaymasın diye. Bir tane daha koyuyoruz. Şuradan yine. Şimdi geldik. Bunu bitiriyoruz. Hop buraya geliyoruz. Bak oraya iğneledin ya. Şimdi ikinciye geldik.
Ben ikinci için.
İkinciyi sıfır ayarlıyoruz. Şöyle gidiyoruz. Şuradan iğnele geri gel. Sen de aynı şekilde. Şuradan iğnele geri gel. Dur. Gel. Çaprazını sıfırla. Gel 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 gel. gel. Bunun gözükmeyecek. Çapraz. Şuradan iğnele. Şimdi çaprazını ona göre ayarlıyoruz.
Biraz aşağı doğru şöyle.
Şu temiz bir şekilde. Şuraya kaymasın diye iğne. Şuraya iğne atabilirsin mesela kayma yap yaptığı zaman.
Bunu bu taraftan getireceğimi tekrar dönebilirim.
Oradan geri tekrar oraya gelebilirsin.
Aynen.
Yeter mi?
O yetmiyorsa onu bırak. Yok, o yetmez.
Yetmez. Dedim belki yeter de.
Yarım gelir. Yetiyor.
Yetiyor mu?
Tam yetiyor. Ah. Bak. Şunu iğnele. Bayağı yetiyor böyle. Aralarına iğne atabilirsiniz. Hani kayma oluyor ya bazen. Kilitledin mi iyice?
Yetmedi herhalde.
Bir iğne getireyim. Geri gel. Eşitle. Hı. Tamam. Bir tane daha kullanıyorsun.
Kesecek mi?
Yok yok. Kat, katlayarak.
Yeterdir değil mi? Zaten yeter.
Aha, aynen. Yetiyor. on iki de yetiyor çünkü.
Bende var ya.
Bunu da kapatmak için kullanacağız. Normalde doluyoruz ama biz şimdi bu kumaştan iki tane model çalıştığımız için kumaşımız yetsin diye geri dönme yapıyoruz. Mesafe ölçü çok önemli. Bak bu kaydı. Şunu iğne atıyoruz. Çünkü saten kumaş olduğu için kayma yapıyor bazen.
O zaman.
Şuraya aralarına iğne atabiliriz. Kayma yapmasın diye. Şuradan iğneliyorsun. Şimdi geri geliyoruz. Tekrar şuradan iğne atıyoruz.
Evet, çok şık ve güzel bir model.
Bitiriyoruz. Bitir onu. Şimdi bununla da büyük parçamızla da sen de bunu kapatmak için.
Büyük parçamızla da şöyle bitiriyoruz.
Arkadan oraya
Hı hı, birleştiriyorsun. Şununla da arkadan birleştiriyoruz. Gel.
Düz bir şekilde mi?
Arkadan ikisini birleştir. Gel. Şöyle. Bunu bitiriyoruz. Duamızı takıyoruz.
Toparlıyoruz.
Hı hı. Orayı yine şey yap. Ondan sonra ben size dua vereyim. Gelin başı oldu işte. Tüy kullanabiliriz. Şimdi tüyler burada. Onu öyle bitir içine.
Kesecek mi?
Biz biraz. Bir tarafına aksesuar yapalım.
Aslında var ya, şunlara incileri de takabilirsin ha.
İnci de olur, aralarına taşlar da olur. Süslerimiz çok var. Şöyle bak.
Bakalım nasıl duruyor.
Fatih Hocam şimdi bak bir aksesuar yapacağım onunla. Şöyle.
Aha, çok şık. Zengin duruyor.
Ben Fatih Hoca'nın getirdiği iğnenin silikon varmış ucunda. <laughs> Yine biraz şey. Var mı başka?
Heh.
Bakın hemen iki dakikada aksesuar yaptık arkadaşlar.
Tülü koydun, ortasına kurdele mi geçtin? Tüy, tüyü koydun.
Tüyü ikiye katladım. Bir tane daha taş var mı?
Evet, gayet şık ve güzel.
Şimdi tüy, tüyler moda herhalde.
Şey kıyafetlerde çok var.
Evet.
Hı hı.
Çok güzel. Kapalı tü- şeylerde çok güzel kıyafet.
Buradan dengeli bir şekilde yapalım.
Çok sert olduğu için yine biraz zor duruyor. Bunu da koysam fazla mı olur?
Evet, tam güzel oldu.
Evet.
Şimdi buna bir de gelin başı şey duvak taktık mı çok şık duracak. Al duvağını. İğneler eline batmasın. Sana da duvak vereceğim. Bunu da süsleyelim. Bunu da tüy keselim. Keselim mi? Onu da tüy kullanalım. Taş kullanalım onu.
Ha, farklı bir şey olur.
Dur ben taş var getireyim. İnci şeyler.
Farklı olsun.
Benim kız topladığı için her şey bir yerde.
Şu da kaymış.
Evet. Gelinimiz hazır. Damadımızı bekleriz. Gelirken bahşişimizi de getirsin. Unutmasın.
Biz bu hafta bakalım damattan bahşiş koparacağız.
Bak bu örgü var.
Kapıyı kilitleyeceğiz.
Örgü lazım.
Sen onlardan bir şey alacak mısın?
Damat bey ona göre.
Yo, almayacağım da ama damattan alacağım şey, kızlara alacağım.
Onu kullanalım mı?
He, tamam.
Bir Avusturya'dan gelene de olsa biraz bahşiş versin.
İp mi kullansak buna?
Yani bence de.
Şey mi kullansak?
Şu.
Bak ondan kes. Ama yine iğnelemen lazım. Çünkü silikon yaparsak.
Şöyle şöyle.
Gel.
Bakız.
Keseceğiz. Tut tut. Makası getir.
Biraz git oraya.
Bir götür. Fazla olsun. Şuradan kes. Bak onu iğnele. Onu da süsleyelim.
Aksesuarlarımızı da görelim.
Türbanı yapmak şey değil arkadaşlar. Önemli olan aksesuarla bütünlemek.
Bunu biraz daha mı yüksek yapmak lazım bunları?
Şimdi altı bunu yüksek durmasını istiyorsan şu patlak duvağı koyacaksın altına.
Evet, şöyle aksesuarlarımız da var.
Şunu koy.
Aynen.
Ee, duvağımızı biraz kaldıracağız.
Bu şekilde.
Basık kalıyor ya. Daha şey durur. Bunu nasıl yapmış bu kız ya?
Arkadaşlar bunlar normalde ee, tek tek satılıyor. Ayşe hocamız iğneyle, silikonla iğnelemiş.
Aslında daha kabartabilirdim ama dur. Açayım ben bunu tekrar açayım.
Gayet şık ve güzel.
Parça çıktı bu.
Yani
Dur ben duvak getireyim.
Evet.
Tüyler var burada.
Ayşe şunu diyorum.
Model hemen değişiyor.
Şu çok güzel.
Evet ya, çok şık oluyor.
Onu
Hemen
Al duvak.
Eminönü'nden
değişiyor.
Al canım duvak.
aslında metrelik almak lazım.
Al al al.
Şunu kullan.
Bir araya gidelim. Gerçekten.
Gel. Şunu iniliyorsun şuraya. Bir tane mi koyacağım?
Ha bir tane yetmez mi?
Bir tane de şuradan koy.
Koy.
Bir tane daha koy.
Koy. Üç tane yap.
Hatta üç tane koy. O üç tane yer herhalde.
Üç tane yap. Bir, iki, üç. Bak bunu bir, iki, üç.
Birer alalım.
Ha, evet, aynen. Bir tane daha ver kesin.
Biraz büyük kes. Tamam.
Bunu kapat. Bunları silikonla yapıştırıyoruz. Tabii ki biz şimdi modeli sürekli bozduğumuz için silikon kumaşa yapışıyor. Gelin başlarında tabii ki silikon tercihimizdir her zaman. Onu da duvak kullanacağız. Ben duvak getireyim.
Evet arkadaşlar, modelimiz bitmiştir. Gayet şık ve güzel. Bu sezonun gelinleri. Her sene daha şık, daha modern, daha görüntü olaraktan daha güzel.
Altına çektirince daha Önce duvağı patlak duvak altına kullanıyoruz. Kabarsın diye biraz. Şu şekil. Şekil. Bunu buraya iğneye. Duvağımızı tabii ki dikiyoruz. Bunu at. Sprey sıkıp düzeltiyoruz. İkinci duvağımızı kullanıyoruz. Şu kaymasın diye. Sezona güzel gelinler yaptık.
Evet. Şuraya böyle daha temiz çalışıyoruz.
Şuraya da inci istiyorsan buraya da taşla kesip dizebilirsin.
Çalışıyoruz. Hı. Kafaya olunca da
Evet, ikinci modelimiz de bitmiştir.
Getir onu da böyle duvağın oradan koy. Güzel durur. Ya da inci taş da kullanabilirdik. Işıltı öyle de yapabilirsin. Ya da şöyle incili tacımız var. Göstermiyor mu kendini?
bence bu daha zarif duruyor.
Gümüş takacaksın ya. Gümüş var mı?
Evet.
Gümüş var, şey var hocam.
Örgülü gümüş vardı ya. Bunun
Şu var.
Böyle bakalım.
farklısını şunu bir takalım ya. Arkadaşlar inci yerine böyle de takabilirsiniz. Gümüşlerden daha güzel.
Yok, örgü değil de hocam bu.
Yok. Evet. Tamam bence.
Şuraya iğnelesin.
Yani
Ay gelinlerimiz hazır, damat yok.
bahşişi duyunca kaçtı.
Ne var yani, kuaföre de bahşiş versinler.
Bazı damatlar çok şey oluyor, bazıları çok.
Salon, kuaför, e, düğün salonlarına, garsonlara bir dünya bahşiş, kapıcısına dahil veriyorlar.
Aynen. Bak kıyafetler alıyorlar. Ne kadar aldın? bir milyar beş yüz. Kuaföre geliyor elli lira yüz liranın hesabını yapıyor ya.
Aynen öyle, katılıyorum. Halbuki turbo resimlerde neresi çıkıyor? Yüz çıkıyor.
Yani.
Sanki
Düğün salonu çıkıyor canım. Köşelerin altın kaplamamız ya bakın. Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Ellerinize sağlık.
gelinlerimiz hazır.
Evet.
Şimdi bunlara bir bunları.
Şu elit biraz. O.